Vajinismusta vajinaya dokunamayan ve eşinin dokunmasına izin veremeyen hastalar olduğu gibi cinsel ilişkiye zorla ya da acıyla da olsa girebilen ama ilişkide kasılma ve ağrı yaşayan vajinismus hastaları da olabilmektedir. Cinsel ilişkiye girememe dışında vajinaya fitil, parmak ya da tampon yerleştirmek veya jinekolojik muayene de çok zordur. Vajinismus için tanı süreci uzun olabilir. Vajinismus hastalarına tanı konulana kadar genellikle birden fazla doktor, psikolog, kadın doğum uzmanı muayenelerine gitmiş olurlar. Ancak genellikle bir şey yok denmiştir ya da genelde verilen parmak egzersizlerini yapamamış ve bir çözüm bulamamışlardır. Çoğu çift cinsel ilişki anına kadar vajinismus sorununu yaşayacağını zaten bilemez. Kadın eşini sever, cinsel ilişki başlangıcı güzeldir ama penisin vajinaya dokunması anı geldiği zaman işte orada sorun başlar. Vajinismus hastalarında tipik olarak cinsel ilişkide ağrı ve acı olacak korkusuyla bir anda kadın panikler, bacaklarını kapatır, kendini çeker, eliyle iter, kasılır ve korku yaşar. Vajinismusta ana neden vajinayı çevreleyen pelvik taban kaslarının istemsiz yani bilinç dışı kasılmasıdır.